Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. Daha önce üç tane değişkenli olan bir soru çözmüştüm. X var, Y var, Z var. Şimdi kareleri de var. Baş belası ama böyle bir kaos ortamından nasıl çıkacağımıza dair çok iyi ipuçları içeren bir soru. Hadi başlayalım. Evet, sorumuz bu. Burada bir ifade vermiş. X eksi Y eşittir Y artı Z eşittir üç demiş. Bunların ikisi de üçe eşit. O zaman ben bunu ayrı ayrı yazmayı bilmem gerekiyor. Öncelikle şunu yazabileyim arkadaşlar. X eksi Y eşittir üç, Y artı Z eşittir üç. Hatta bunları alt alta toplarsam Y'ler birbirini götürür. X artı Z de buradan altı geliyormuş. Buraya kadar okeyiz. Şimdi sorun şu. Benim bunu elde etmem gerekiyor ve bunu nasıl elde edebilirim? Şimdi tercihlerden bir tanesi şu olmaya çalışabilir. Şimdi x kare ve z kare nereden gelebilir? Örnek veriyorum, x kare z kare, hani şunun şunun şöyle karesini alsam, şunun da karesini alsam ne geliyor mesela burası? X kare eksi iki x y artı y kare eşittir e, ne oldu? dokuz. Burada da y kare artı iki x z artı z kare eşittir dokuz da bunları toplarsan evet x kare geliyor. Y kare y kare artı iki y kare geliyor. İşime gelmez. Bir de z kare geliyor. Hani şuraya gelebiliyorum ama burası artı, burada eksi. Ortalık karışık. Hmm, bunlar sıkıntılı bir durum yaratıyor. Nereden gidebilirim diye düşünmeye başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, eğer bir hani çarpanlara ayırma, bu aynı zamanda bir klasik de soru. Şimdi bu soruya baktığımız zaman şu aklınıza gelmeli arkadaşlar. Ben bunu şöyle yazarım abi. X kare eksi y kare artı z kare eksi y kare. Bakın bu birçok şeyi çözer. Neden? Bakın şunu yazdığım zaman burada iki kare farkı var. X artı y çarpı x eksi y artı z eksi y çarpı z artı y eşittir üçmüş. Pardon, eşittir üç değil, özür dilerim. Bunu bunu yazmış. Bunu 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 bu şekilde yazabiliyorum. Şu gördüğünüz şeyi bu şekilde yazabiliyorum. Bunun bana sonucunu soruyor. Şimdi ben x eksi y'nin üç olduğunu biliyorum. E, y artı z'nin de üç olduğunu biliyorum. Şimdi bakın buranın x'inde üç var ya. Burayı üç parantezine alırsam burada ne kaldı? X artı y. Burada ne kaldı? Z eksi y. Y'ler birbirini götürdüğü zaman ne kaldı? X artı Z kaldı. Ya çocuğum zaten x artı z'yi ben burada başta hani iki tane bana denklem vermişti. Onları topladım. Direkt bunu buldum. O zaman bu da ne olur? Şu gördüğün x artı z'de altı olur. Yani üç kere altıdan cevabımız buradan on sekiz gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. A şıkkını işaretliyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde rahatlıkla soruyu çözdüm buradaki kısımda. Geldim buraya. X, Y, Z reel sayılardır. üç z kare artı y kare eşittir üç. X artı z eşittir dört. üç x kare artı y kare yirmi yedi. Olduğuna göre x'in değeri kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. Burada x'in değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi bu soruya baktığımız zaman bu işin içinden nasıl çıkarız? X'in değerini bulacağız ve bu işin içinden çıkacağız. Hmm.
Şimdi bakın ben direkt çaktım olayı. Şimdi bakın. Burada bir üç var. Burada da bir üç var. Şimdi bir kere bu ikisi arasında bir yakınlık kuruyorum. Sonra y kare y kareyi gördüğüm zaman çakıyor olay. Ne çakıyor? Kardeşim diyorum ki şunu eksiyle çarp. Ne oldu? Eksi üç z kare, eksi y kare. Bununla topla. Artı, yani artı üç x kare, eksi üç z kare. Bakın eksi y kare artı y kare birbirini götürdü. Burası da eksi üç oldu. Burası da yirmi yedi oldu. Yani ne kaldı buradan? yirmi yedi eksi üçten bunun sonucu yirmi dört. Şimdi ben gelip bunu üç parantezine alırsam x kare eksi z kare kaç etti burada arkadaşlar? yirmi dört. yirmi dördü üçe böldüğüm zaman o zaman x kare eksi z kare eşittir. yirmi dördü üçe böldüm sekiz. X kare eksi z kare zaten x eksi z çarpı x artı z şeklinde açılır. E sekiz. E x artı z dört ise x eksi z de iki olmak zorunda. E süper, bana neyi soruyor? X'i soruyor. E çok basit artık. E x artı z dört ise x eksi z de iki ise alt alta toplarım. Z'ler gitti. iki x eşittir altı. X'imiz de buradan üç gelmiş oluyor. Rahatlıkla çözdük. Yani yakınlığı buldum. Onlarla işlem yapıp ortadaki veriyi değerlendirdim arkadaşlar. En azından ipuçlarını nereden görebilirsiniz? Bu iki soruda bence en azından bir fikir veriyor diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.